Teşekkür ediyorum. Başkanım, şu anda biz tabii daha yeni devam ediyoruz. Aynen Türk Metal İş Sendikası'nın ilk kurulduğu gün gibi. Hani kimse dikkate almaz, bakmaz, etmez. Tenekeden teyyare derler. Sağ ol. Ama merak etme başkanım. Söke söke, fırtına estire estire Ankara'ya gideceğiz. Başın düşerse dara, Sarıgül'ü ara. Bugün karşımda öyle bir şube başkanı gördüm ki Murat Başkanımızın nezaketi, zerafeti, Murat Başkanımızın konulara hakimiyeti, Murat Başkanımızın alın teri ve emeği korumak için, Murat Başkanımızın özellikle de teşkilatlanmanın önündeki engellerin kaldırılmasıyla ilgili. Hele hele Murat Başkanımızın çok önemli bir sözü var ki bu sözü bütün işverenlerin de duymasını isterim. Dedi ki biz daha çok çalışmak istiyoruz, daha çok kazandırmak istiyoruz. Daha çok çalışmak istiyoruz, daha çok kazandırmak istiyoruz. Yani üretimi destekliyoruz, alın teri emeğinde hakkını istiyoruz. Bu çok önemli bir şey. Biz de yıllarca Sayın Genel Başkan Yardımcımız Bayram Özatan'ın da güzel bir şeyi vardır. Biz yıllarca İş, emek, özgürlük diye bağırdık ve gençliğimizde slogan attık. İş, emek, özgürlük. Şimdi bunun yanına Türk Metal İş Sendikası'nda bir şey daha ilave ediyoruz. İş, emek, özgürlük ve de üretim, üretim, üretim. Evet. Değerli arkadaşlar, Türkiye Değişim Partisi iktidarında bilesiniz ki o 1 Mayıs işçi bayramlarını emniyet mensuplarımızın geldiği, emniyet mensuplarımızın panzerlerle geldiği, çevik kuvvetlerle geldiği bir 1 Mayıs olmaktan çıkaracağız. O 1 Mayıs'ları gerçekten o 1 Mayıs'ta Kale fabrikasının sahibiyle, Arçelik fabrikasının sahibiyle, efendim Samsung ve Bosch'un oradaki genel müdürleri hep beraber el ele, kol kola diyeceğiz ki üretimi destekliyoruz, alın teri emeğin hakkını da veriyoruz.
Bosch. Bravo.
Bulunmuş olduğunuz Türk Metal Sendikası sorumluluğunun bilincinde olan bir sendikadır. Bayrağına bağlı, toprağına bağlı, ulusal birlikten ayrılmayan bir sendikadır. Türk Metal Sendikası Atatürk milliyetçiliğini savunan bir sendikadır. Ve Türk Metal Sendikası bir şey istiyorsa o tartar, biçer, toparlar ve onun dengesini kurar. Üretimi destekler, alın teri ve emeğin hakkını da verir. Onun için ben Murat Başkanımızı kutluyorum, tebrik ediyorum. Değerli arkadaşlarım, Türkiye Değişim Partisi olarak farklı bir siyasi partiyiz. Kötülemek için, karalamak için yollarda değiliz. Çare bulmak için yollardayız. Dertlere derman olmak için yollardayız. Türkiye'de sağ ve sol kavramları bitmiştir. Bir tarafı sağcılar, bir tarafı solcular diye ikiye üçe böldüler. Biz bu kavramların tamamen dışındayız. Sağ elimizi kesip atamayız, sol elimizi kesip atamayız. Biz sağ ve solu birleştiren bir siyasi partiyiz. Vicdan diyen, merhamet diyen, şefkat diyen bütün arkadaşlarımızla el ele, kol kola ve omuz omuza olacağız. Bayrağımıza bağlı olan, toprağımıza bağlı olan, inançlarımıza saygı gösteren kim olursa olsun başımızın üzerinde yeri var. Biz şöyle bir partiyiz. Alparslanlar da bizim, Fatih Sultan Mehmetler de bizim, Mustafa Kemal Atatürk de bizim diyenlerin partisi. Bizim iki tane görevimiz var. Birinci görevimiz ay yıldızlı bayrağımızı Almanya'nın, Fransa'nın ve inşallah İngiltere'nin önüne çekmek. İkinci görevimiz de binlerce arkadaşımızın alın teriyle kurulan Türkiye Değişim Partimizin bayrağını inşallah Ankara'nın burçlarına çekeceğiz.
Değerli Türkiye Değişim Partisi Genel Başkanım, değerli yönetimi, çok değerli dostum, bize ilçe başkanımız, gerçekten sevdiğim dostumuz yıllardan beri ve değerli emekçi kardeşlerim, hepiniz hoş geldiniz öncelikle ve genel başkanımızı gerçekten burada ağırlamaktan çok onura duyduk. Kapımız her zaman başkanımıza ve ekibine her zaman açıktır.
Çok teşekkür
Ekonomiyi düşünmekten uyuyamıyorum. Bu kimin hatasıdır başkanım?
ederim. Bu yönetenlerin hatasıdır. Bunların çaresi var, merak etme. O çare için dolaşıyoruz. Çare değişimde evlat. Sarıgül'e söz verdim.
Sarıgül'e söz verdim.
Ben lider olacağım.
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 İşte sen lidersin.